Çok kullanışlı bir yazı efektine bakacağız bugün. Öncelikle yeni bir sekans oluşturalım. Sol bölümden proje panelinden sağ tıklayıp buradan New Item, buradan da sekans bölümüne ilerleyin. Buradan Settings, buradan da Custom bir ayar seçeceğim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D bir sekansımın olmasını istiyorum. Burada Square Pixel bölümünü seçin. Daha sonra da Timecode bölümünden hemen OK deyip yeni bir sekans açmış olduk. Şu an Full H D bir sekansımız var. Ve buradan grafik bölümüne ilerleyin. Buradan Edit deyin. Şimdi bizim burada hem text'imiz olacak hem de bir background'umuz olacak. Dolayısıyla ben background'ı buraya eklemek için hemen şu bölümden From File demem gerekiyor. Masaüstümden daha öncesinde indirmiş ol-, indirmiş olduğum background'ımı buradan yükleyebilirim. Görmüş olduğunuz üzere buraya bir background atadı. Şimdi ben bu background'un üstüne ise bir yazı ekleyeceğim. Hemen buradan Udemy yazdım. Ve daha sonra sağ bölümden Essential Graphics altından hemen bu Udemy yazısını ekranın solundan ve sağından ortalıyorum. Yukarısından ve aşağısından da ortalayıp biraz, birazcık daha scale veriyorum. Tekrardan ortalama işlemini yaptım. Görmüş olduğunuz üzere tam ortalı bir şekilde Udemy yazısı var ve arkada seçmiş olduğum background var. Burada da sağ bölümde de bu şekilde durması gerekiyor. Yazı her zaman üstte olacak şekilde. Yani sizde böyle gözükürse yazınız büyük ihtimalle gözükmeyecektir. Dolayısıyla arka planda background'unuzun olması gerekiyor. Daha sonra buradan yazı bölümüne tıklayıp hemen en aşağıdan Mask with Text yazı ile birlikte arka planı maskele seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Bastıktan sonra görmüş olduğunuz üzere bizim background'umuz yazımızın sınırları boyunca, borderları boyunca kesilmiş ve maskelenmiş oldu. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Genelde blok girişlerinde geçiş efekti olarak kullanabilirsiniz. Oldukça şık gözüken bir text efekt. Bu eğitim videosu boyunca onlarca böyle text efekti göreceğiz. Bu eğitimler her hafta bildiğiniz üzere diğer videolarımda da anlattığım üzere güncellenecek ve vakit buldukça ömür boyu da güncellemek isterim bu eğitim serisini. Diğer videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.